Merhaba, Çankırı'dayız biz yine bugün. Kenbag Tabiat Parkı'nda kamp yaptık kuzenlerimle beraber. Ve şimdi bir gezinti turuna çıkacağız. Size onları göstereceğim. Şöyle ormanlık alandayız. Bayağı güzel bir yer. Evet, şu an Firdevs, buranın adı neydi?
Kenbag.
Kenbag Tabiat Parkı'ndayız şu an. Geziyoruz. Böyle aileler için falan da uygun bir yer. Piknik alanları mevcut. Gayet güzel yani.
Sen bir şey dedin. Bana bir şey mi dedin?
İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Ay ben bayıldım ya. Çankırı'dayız şu an ve mükemmel.
Ha bak bakıyorum.
Şöyle. Bülbül konmuş çalıya. Aa, burada da salıncak var. Ölürüm ayrılamam, düştüm kara sevda. Biz neden normal yoldan gitmiyoruz?